Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Amacımız yok. Öylesine Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar bugün. Oo, bir dakika, bu otuz dokuz değil mi aslında? Yok, yetmiş dokuzdan otuz dokuza düşmüş. Bu kostüm çok güzel ya. Aa, bu da otuz dokuza düşmüş. Bu da çok güzel. Uf ya, şunu alacağım var ya. Clancy'yi açan var mı arkadaşlar aranızda? Yeni gelen karakter Clancy'yi açan var mı? Ben açtım yani. Açamadım pardon ben. Açacağım. Az kaldı, açacağız. Şimdi biraz ee, Edgar kasacağım. Ha, hakikaten bak, yeni gelen etkinliği de oynayalım arkadaşlar sizle. Edgar'ı sonra kasacağım. Yeni gelen etkinlikte ne oynasak? Hmm, bir düşüneyim. Lili, Lili oynayalım. Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Videomuza başladık. <clears throat> Evet arkadaşlar. O karşı rakip güçlü gibi. Dur. Kanka bana sal. Heh, helal. Bak şimdi. Tak. Nasıl uzattım ama. Oha. Teklediler. Öndeler şu an. Biz bayağı bir geriye düştük. Oha, orada oldum nereden bildi? Nasıl ya? Şu an bizimki hareket ettiriyor. Şu an onlar geriye düştü. Ama hiç belli olmaz. At hadi. Bak şunları çarptırınca şu ahtapot gibi olanlara çok fena sekiyor. Bak gördün mü? Nasıl sektiğini. Aşırı sekiyor yani. Şöyle yaptık. Tamam. Öndeyiz ya. Sıkıntı yoktu ama. Şimdi o du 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 kritiği aldılar. Niye iş yapmasaydım keşke. Allah. Allah, hayır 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 hayır. Abi çok yakın puanlar. Aha, o da öldü. Tamam. Hala çok yakın.
Şu şuradan şöyle tok tok. Ah be. Devam ediyoruz. Dondurdu beni. Oğlum ne yapıyor ya bu? Ya bak geriye düştük adam yüzünden ya. Ya bana atsana işte ya. Tamam hadi öndeyiz. Öndeyiz. Gezdir topu. Ver topu. Topu ver. Hah tamam. Kazandık. İşte bu. Evet. O görevler de varmış. İyi oldu bu. Destansı hiçbir şey çıkmadı. Destansıdan bir beklentim yoktu zaten de. Evet. O dokuzuncu kadememe. Hemen şu elması alalım. yüz kredi alalım. Bunu şunu alalım. Bir yüz kredi daha. Kaç kaldı? Bir yüz ekle sekiz yüz. Bir yüz daha ekle dokuz yüz. iki yüz kredi kaldı. Şimdi o iki yüz krediyi nereden bulabiliriz? on iki ve on altıncı kademe, on altıncı kademeye gelsem yeter. O zaman görev kasacağız. Arkadaşlar e, boya savaşı da böyleydi. Ay, hiçbir karakterde görev yok. Oho. Rico'mu alayım. Altınım bol benim. Arkadaşlar altın, altın biriktirmek işinize çok yarıyor. Mesela çok yeni bir karakter geldi. Onu aldınız. Çok güçlü. Onu hemen maxlayabiliyorsunuz. Ne-, neden? Çünkü altınız bol mesela. Ben de Rico'nun sırf kostümü geldi diye hiper şarj aldım. Hiper şarj da çok güzel zaten. O ayrı bir şey. Ee, arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız, bu tarz e, Brawl Stars videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, tek isteğim bu. Bu kadar. Dikkatli ol. Heh, vur. Hadi. Hadi. Tam öldü orada. Öldü öldü. Tamam. Alma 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 alma. Neyse ya, bir tane aldım. E Mike nerede?
Mike aldım da Mike'ın yükü nerede yükü? O almış. O. Oğlum bir anda çıktı da. Bir seviye mi lan Mike acaba? Çünkü çok güçsüz vuruyor. Baksana on iki yük üç bin falan vuruyor. Full savaş kazan ya. dört yüz kere savaş kazanırsam bin beş yüz şey alacağım. bin beş yüz e, X P D P alacağım işte. Arkadaşlar e, başka oyunlar istiyorsanız yorumlara yazın. O oyunları oynamaya çalışacağım. Çok short atıyorum ben mesela bir günde. Birkaç tane futbol versus videosu attım. Ee, başka hangi oyun vardı? E, futbol videosu attım. Sonra Brawl Stars videosu attık. Ee, arkadaşımda başka oyun yok da. Minecraft videosu attım. Aha biz bittik. Bu da ölecek şimdi. Aha ölmedi, helal. Dayan beş saniye falan. Helal lan. Çok iyi. beş saniye dayan. üç, iki, bir. Tamam. Ah, helal kanka. Ha biz bittik. Yedik naneyi. Sıkıştık. Yo sıkışmadık, iyi. Hepsini ben aldım. Vur vur. Gel. Gelsene. O geliyor, geldi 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 geldi. Geldi. Öldüm ya. Neyse ikinciyiz yine. Hızlıca tekrar oynaya basıyoruz. Son üç tur. Hmm. Bu videoyu atabilir miyim? Bak şu an cumartesi günü. Bu videoyu atabilir miyim bilmiyorum. Ee, çünkü bayağı video attığım için bugün. Shorts falan attığım için bayağı. Belki yerde olduğu için vermeyebilir cumartesi. Pazara kalır muhtemelen. Ama siz kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ee, en son şey bir ara şey videosu atmıştım. Benim en sevdiğim video şey kuzenlerimle, hani kuzen topluluğu şey var ya, bizim ekip, işte o. En sevdiğim video. O çok güzeldi. Ee, böyle işte arkadaşlar, kanalıma abone olun, like atın, o kadar. Bir de yorumlara hangi oyunu isterseniz onu yazın. Çok uzun video çekmiyorum. Genellikle shorts falan çekiyorum. Shorts daha iyi olduğu için yani. Bir tane shorts var arkadaşlar. yedi yüz on sekiz kişi izlemiş. Yani. Gel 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 gel. Ha, kaçtı. Hemen kaçmasaydın kral. Evet, tam siz sıkışmadınız mı? Ben de sıkıştım, zor olduk. Oha, o kaçmış. Aa, ben şeyi unuttum. Ha, öldü bizimki. Ah be, sayılmadı. Olsun. Arkadaşlar mahalle maçı ikiyi paylaşamadım. Çünkü yani arkadaşlarımla çok bir topluluk olamadık da yani. Hepimiz birleşemedik. Hepimiz birleşirsek yine mahalle maçı videosu gelecek. O maçta da ben oynayacağım zaten. Ee, oynarım yani. Heh. Mortis geldi bize, bizim takıma. Mortis. Ben yakışıklı ama. Lan bu. Ses geliyor mu bilmiyorum da çünkü az geliyor olabilir. Tabletine. Oy, son anda. Allah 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 Allah. Allah. Ah, tamam. Şimdi Allah, bunlar bizi bitirir. Şu bul bitirir. Şu bitiremez de. Gel, yiyor mu? Yiyorsa gel. Adam sen gelirsin. Ya bul oraya, oraya sıkıştı. Lan hiper şarj boşa gitti. Oğlum hayır. Öldüm. Öldüm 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 öldüm. Bir şey diyeceğim. Hiper şarj boşa gitti. Ultiyi kullandım yanlışlıkla.
Son iki oyun, evet iki oyun. Hatta yok dört oyun arkadaşlar. Tekrar oyunu görevini de yapacağım. Evet. Tara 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 tara. Dur. Aldım. Yukarı gidiyor. Tamam o şurada. Oğlum ya. Bizim adam nasıl öldüyse. Of ya. Devam. Son üç tur. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Var ya video on üç dakika. Bir dakika. Şu an tam on dört dakika. Yani. Bir tane futbol videosu attım arkadaşlar. V S videosu arkadaşımla. O kadrosunu bayağı güzelleştirmiş. Yüzlük falan filan var. Onda ben e-futbol çok oynamadığım için. Yani e-futbol oynamıyorum ben. Ve isteyen biri olursa kalıyor öyle yani. Yani her türlü beni herkes yener. E-futbolda söyleyeyim. Helal. Alma. Heh. dört, üç, iki, bir. Alma alma alma. Tamam ben alırım. Eyvallah. Türkoğlu bize geldi. Ha oradalar. Ama çok güçlüler ya. Dur şu Nita'yı alabilirsek. Ha, Allah. Tamam o da öldü. Bitti. Az öldü. Of. İki oyun kaldı.
Şu an durduk. Yani iki oyunda duruyoruz. Eğer kazanmazsak iki oyunda duracağız. Of. Ee, tamam bakayım. Leon sıkıntı, Dynamike sıkıntı vesaire. Diğerlerini göremedim de. Squeak sıkıntı olabilir. E, çoğu karakter sıkıntı diyelim. Bak bak bak. Mike sıkıntı dedim. Gerçi Mike oynamayı bilmiyormuş. Baksanıza isabet sıfır. Allah. İsabet sıfır dedim, adam beni taradı. Gerçi yerimde duruyordum. Normal. Bir şey deneyecektim de denetmedim. Oğlum Dynamike'den mi korkuyorsun Crow? Yapma. Adam isabeti sıfır. İsabeti varmış. Bak şimdi. Şöyle şöyle Allahu Ekber. Kaç lan, yürü git lan. Of. Bunlar her zaman beni buluyor ya. Crow saklanma oğlum. sekiz yük, sekiz yüksün. Herkesin içinden geçecek bir yüktesin. Oyun en az canlı karakterin Crow olabilir. Crow çünkü çok az canlı ya. Abi niye herkes bana dalıyor? Baksana Crow sadece şu küçük şeyi dalıyor. Bana. Aha geldi. İyi. O Leon var ya bitirecek dedim bize. Aha, aha. Oğlum ya bütün yükleri aldı. Yedi yük mü? Yuh yuh. Of. Son iki tur. İki savaş kazan var çünkü. Abi böyle iş olmaz var ya, herkes bana duruyor. Bu tur var ya full saklanacağım. Hiç dalmayacağım. Bak bu turcuk öl adam öldürmem yasak. Vurmam da yasak. Sadece kutu, hatta kutu almam da yasak. Sadece duracağım. Z- e, şey Minecraft'taki ziyaretçi gibi. Sadece duracağım. İzleyeceğim sadece. Böyle mermi falan etrafı sıkabilirim. Sadece kutulara ve adamları vurmam yasak. Ya tam vurasım var şöyle ya.
Of, böyle durmak da çok sıkıcı. Dakika on dokuz olmuş. Dakika on dokuz olmuş. on dokuz on beş. Ha, gazlar geldi. Şurayı bir kontrol edelim. Peki. Kutu var şurada, alırdım normalde. Bak geri dönebiliyor. Şimdi geri çağıracağım. Gel. Bak geri geliyor bana. Ama değmiyor bana. Ha, burası da yok oluyor. Aa bak gerçi alabilirim şunu bak. Vurmam yasaktı sadece. Aha Allah. Altı yük olmuşuz. Mükemmel. Gördü beni. Bak hiç yerimden çıkmayacaktım. Arkadaşlar videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, iki dakika bir şey oldu da o yüzden videoyu kestim. Neyse ay çıkacağım çünkü çok şey oldu ya. Şimdi devam ettik, öldük bu arada biz. Ee, kredileri ver. sekiz yüz seksen altı. Tam bir şey yok. Of, kredi almam abi. Şu Clancy'yi açmak istiyorum ya. Oha, tam elmasım yetiyor lan. otuz dört elmas. Clancy için topladığın krediler Star yolundaki bir sonraki savaşçıya aktarılacak. Clancy Star yolunun en sonunda yer alan gizemli enderlik gazetesinde taşınacak. En son mu? Ee, yok yok en sona gitmez. Benim full efsanevim eksik ha. Bakın destansılar full. Ee, süper enderler full. Enderler full. Full. Sadece e, Clancy'yi sayarsak dört gizemli eksik. Clancy'yi alıyorum. E, üç gizemli eksik olacak ama bayağı efsanevi eksik yani. Bana hiç efsanevi karakter çıkmıyor yani öyle. Yani şansım yok çok benim. Çıkarsa Cordelius çıkıyor da. Cordelius da yani çok ünlü bir karakter değil efsanevi olarak.
Yani Draco'yu kendim açtım. Leon'u kendim açtım. Surge vardı şeyden zamandan şey zamandan. Hani böyle parlak ee, adı neydi? Kro, krom, kromatik karakterlerin ee, kredisi vardı ya onlar. Leon Pro son iki aşamaya geçti. on yedi üç. Oğlum da onlar onlar elmasa geçmiş. Oo dur biz de aşamalı kasak o zaman. Tam dur o zaman bir, bir sonraki videoda aşamalı kasacağım arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.